İklim değişikliği bugün dünyamızın karşı karşıya olduğu en acil sorunlardan biridir. Sıcaklık, yağış, rüzgar desenleri ve dünyanın iklim sisteminin diğer yönlerindeki uzun vadeli değişiklikleri ifade eder. İklim değişikliğinin nedenlerini, etkilerini ve potansiyel çözümlerini anlamak, etkilerini hafifletmek ve herkes için sürdürülebilir bir gelecek sağlamak için hayati öneme sahiptir. İklim değişikliğinin nedenleri. 1. Sera gazı emisyonları. İklim değişikliğinin birincil nedeni atmosferdeki sera gazlarının, özellikle karbondioksit, metan ve diazot monoksit miktarının artmasıdır. Bu gazlar güneşten gelen ısıyı hapsederek gezegeni ısıtan bir sera etkisi yaratır. 2. Ormansızlaşma. Ormanların kesilmesi, karbondioksiti emebilen ağaçların sayısını azaltır ve sera gazlarının daha yüksek seviyelere çıkmasına katkıda bulunur. 3. Endüstriyel faaliyetler. Fabrikalar, enerji santralleri ve diğer endüstriyel faaliyetler atmosfere büyük miktarlarda karbondioksit ve diğer kirleticiler salmaktadır. 4. Tarım. Bazı tarım uygulamaları, özellikle hayvancılık ve pirinç yetiştiriciliği, önemli miktarda metan ve diazot monoksit üretir. İklim değişikliğinin etkileri. 1. Artan sıcaklıklar. Küresel sıcaklıklar artıyor ve daha sık ve şiddetli sıcak hava dalgalarına neden oluyor. 2. Buzullar ve buz tabanlarının erimesi. Daha yüksek sıcaklıklar, kutup buz tabanlarının ve buzulların erimesine neden olarak deniz seviyelerinin yükselmesine katkıda bulunur. 3. Aşırı hava olayları. İklim değişikliği, kasırgalar, seller ve kuraklıklar gibi aşırı hava olaylarının artışıyla ilişkilidir. 4. Okyanus asitlenmesi. Artan karbondioksit seviyeleri dünya okyanuslarının daha asidik hale gelmesine neden oluyor ve bu durum deniz yaşamını ve ekosistemleri etkiliyor. 5. Biyoçeşitlilik kaybı. Değişen habitatlar ve iklim koşulları nedeniyle birçok tür yok olma riskiyle karşı karşıya. İklim değişikliğine çözümler. 1. Emisyonların azaltılması. Güneş, rüzgar ve hidro güç gibi yenilenebilir enerji kaynaklarına geçiş yapmak, sera gazı emisyonlarını önemli ölçüde azaltabilir. 2. Ağaçlandırma. Ağaç dikmek ve mevcut ormanları korumak, atmosferden karbondioksitin emilmesine yardımcı olabilir. 3. Enerji verimliliği. Evlerde, binalarda ve ulaşımda enerji verimliliğini artırmak, toplam enerji talebini azaltabilir ve emisyonları düşürebilir. 4. Sürdürülebilir tarım. Sürdürülebilir tarım uygulamalarının benimsenmesi, metan ve diazot monoksit emisyonlarını azaltabilir. 5. Uluslararası işbirliği. İklim değişikliğiyle mücadele, küresel işbirliği ve Paris Anlaşması gibi uluslararası anlaşmaların uygulanmasını gerektirir.
Sonuç: İklim değişikliği, gezegenimiz ve gelecek nesiller için ciddi bir tehdit oluşturmaktadır. Nedenlerini ve etkilerini anlayarak ve etkili çözümler uygulayarak etkilerini hafifletmek ve sürdürülebilir ve dirençli bir gelecek oluşturmak için çalışabiliriz.